Buyur abi. Hoş geldiniz. Buyur dayı. Adam sandalye aldı gitti gelecek dayı şimdi. Merhaba. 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 Merhaba patron, merhaba.
Merhaba. Hürmetlerimizi sunuyoruz. Cenab-ı Allah'tan her zaman istediğimiz böyle gençlerimizin düğün törenlerinde gelip buluşmamızı nasip etsin inşallah. Allah devletimize, milletimize hiçbir zaman vermesin. Ölen şehitlerimize kana kana rahmet etsin. Askerimize, polislerimizin hepsine sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet, davul törenimiz başlamıştır bu saatten itibaren. Toy babası. Toy babası Teğmen Aydın Bey'den.